Sevgili çocuklar, sevgili veliler, hepinize tekrardan merhaba. Yeni bir videoda matematik dersiyle sizlerleyim. Evet, beşinci sınıflar, bugün konumuz doğal sayılarda çözümleme. Şimdi biz şu ana kadar yeni dönemimizde neleri gördük? Doğal sayıların okunuşlarını yaptık, yazılarını nasıl yazacağız bunu gördük, basamak isimlerini gördük, bölük isimlerini gördük. Bugün de doğal sayılarda çözümlemeye başlayacağız. Şimdi bu daha önceki yıllardan aslında bildiğiniz, yani sayı çözümlemeyi biliyorsunuz ama bu kadar büyük basamaklarla yapmamıştınız. Onun için bir hatırlatma yapmak istiyorum bunu yapabilmemiz için. Hatırlayın, daha önce basamak ve sayı değeri diye bir şeylerden bahsetmiştik. dördüncü sınıfta bunları görmüştünüz. Şimdi buraya iki tane örnek yazdım size. Önce birinci örnekte bir sayı değeri nasıl bulurduk? Bunun hatırlatmasını yapacağım. Daha sonra ikinci örnekte basamak değeri nasıl bulurduk? Bunun çalışmasını yapacağız. Bulduğumuz basamak değerlerinden yola çıkarak da doğal sayılarda çözümlemeyi nasıl yapacağımızı göreceğiz. Şimdi başlayalım isterseniz. Ee, birinci hemen sayımı okumak için ne yapardım? Önce en sağdan bir, iki, üç basamak bir virgül koyardım. Bunu yapmak zorunda değilsiniz çocuklar ama bu bizim sayıyı okumamızı kolaylaştırır. Okurken hata yapmamamıza yardımcı olur. O yüzden koyuyorum. Okuyorum sayımı. üç yüz altmış yedi bin dokuz yüz seksen iki. Şimdi sayı değeri dediğimizde şöyle sayı D yazayım sadece kısaca. Sayı değeri dediğimizde sayının içinde bulunduğu basamağa bakılmaksızın, yani birlerde olması veya yüzlerde veya yüz binlerde olması bir şey ifade etmiyordu. Rakamın yine değeri kendisidir çocuklar. Öyleyse ne yazıyorum ben? iki. Birler basamağında ikinin sayı değeri iki, sekizin sayı değeri sekiz, dokuzun sayı değeri dokuz, yedinin sayı değeri yedi, altının sayı değeri altı, üçün sayı değeri de üç. Bunu hatırladığınızı tahmin ediyorum. Yani sayı değeri rakamın yine kendisi oluyordu. İkinci örneğe bakalım. Burada ise basamak değerini bulacağız. Onu da hemen yazalım şu şekilde. Basamak değerini D diye kısaltıyorum çocuklar. Bunu da yaparken ne yapıyorduk? Bunu da önceki yıllardan hatırlıyorsunuz. Basamak değeri bulunurken rakamın bulunduğu basamakla çarparak basamak değerini bulurdum. Her rakamın basamak değerini bu şekilde bulurdum. Bunu şimdi yaparken tekrar daha iyi anlayacaksınız. Şimdi yediyi yazıyorum. yedi hangi basamakta çocuklar? Birler basamağı. yedi çarp bir diyorum ve yedinin basamak değerini buluyorum. üçü yazıyorum buraya. üç hangi basamakta? Tabii ki onlar basamağı. O zaman üç çarp ne diyorum? on. üç kere on otuz edecek. Demek ki üçün de basamak değeri otuzmuş. Devam ediyorum. dokuzu yazıyorum. dokuz hangi basamakta? Yüzler basamağı. Öyleyse yüz ile çarpıyoruz. Bu da dokuz yüz. Devam edelim. iki binler basamağında. bin ile çarptım. iki bin. Şu dört gibi olmasın. Burayı sileyim çocuklar. Oradan uzaktan. Zaten tahtam minicik, öğretmenim küçük yazıyorsunuz diye söylediğinizi duyar gibiyim. iki binimi yazdım. sekiz hangi basamak? Duyar gibiyim söylediğinizi. on binler basamağı. O zaman burası ne olacak? seksen bin.
Devam ediyorum. beş yüz binler basamağında beş çarp ne diyorum? yüz bin. Bu da ne edecek? beş yüz bin. Ve son olarak milyonlar basamağında ne var? üç var. üçü de neyle çarpıyorum? Milyonla. bir milyonla. O da ne olacak? üç kere bir milyon. üç milyon olacak değil mi? bir, iki, üç. Sıfırları biraz sıkıştırdım ama altı tane sıfırı var. Gördüğünüzü düşünüyorum. Şimdi buraya kadar bir toparlayalım. Dedik ki biz sayıların bir sayı değeri vardır, bir basamak değeri vardır. Sayı değerini sadece hatırlamanız ve karıştırmamanız için tekrar yaptım. Sayı değeri e, rakamların bulunduğu basamağa bakılmaksızın yine kendisinin aldığı değerdir. Basamak değerinde ise ne dedik biz? Bulunduğu basamağa göre aldığı değer. Bunu da nasıl hesaplıyoruz ya da nasıl buluyoruz? Bulunduğu basamakla çarptığımızda buluyoruz. Şimdi mesela burada şöyle sorardık bunu. Örneğin diyelim ki üç için. üçün sayı değeri kaç deseydi bana ne diyecektim? üç değil mi? Peki üçün basamak değeri kaç derse buradaki yaptığımı takip ediyorum. Neymiş? üç milyon. Mesela diyelim ki ikinin sayı değeri kaç deseydim sayı değeri iki. Peki ikinin basamak değeri şöyle de bulabilirsiniz aslında bunu. Birler, onlar, yüzler, binler. Buradaki çarpmaya da göre bakıp iki bin de diyebilirim veya binler basamağında olduğu için iki bin de diye söyleyebilirim. Şimdi bunları hatırladığınızı düşünüyorum. Bunları silelim. Sayı çözümlememize şimdi bu basamak değerlerinden yola çıkarak başlayalım. Çocuklar şimdi ilk önce buraya bir sayı yazdım. Bu sayının basamak değerlerini az önceki gibi bulacağız. Daha sonra çözümlenmiş halini işlemsel olarak nasıl gösterildiğini de altına yazacağız. Birinci adımımız önce basamak değerlerini sıra sıra yapıp bulalım. Şimdi bu sayıyı mutlaka tabii okuyalım daha önce yaptığımız gibi. Bakın üç basamak bir bölük oluşturduğu için şuraya okumamı kolaylaştırması için bir virgül koyuyorum. bir, iki, üç basamaktan sonra bakın bir virgül de buraya koyuyorum. Yine bunu da bir hatırlatma yapmış olalım. Bu sayı bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi basamaklı bir sayı derim. Aynı zamanda bu sayı bir burada, iki burada ve bir de burada üç bölüklü bir sayıda diyebilirim. Bu bilgileri de hatırlatmış olalım. Şimdi birler basamağından başlayalım. sekiz çarpı bir diyorum. sekiz. Onlar basamağında bir var. bir çarpı on, on diyorum. Yüzler basamağında iki var. iki çarpı yüz diyorum. Bu da iki yüz. Binler basamağında üç var. üç çarpı bin diyorum. Bu da üç bin. On binler basamağında yedi var. yedi çarpı on bin diyorum. Bu da yetmiş bin. Bakın virgül koyduğumda siz de eminim oradan bakarken daha, yani videoyu izlerken daha kolay görüyorsunuzdur. Ve hata yapma riskimiz her zaman gibi söylediğim gibi azalır. Sırada bakıyorum altı var. altı hangi basamakta? yüz binler basamağında. Bu da altı yüz bin olacak. Ve son olarak e, buraya bakıyorum. Burası da milyonlar olduğu için bir çarpı bir milyon diyorum.
Burası da bir milyon oluyor. Şimdi ben bütün rakamların basamak değerlerini buldum değil mi? Yine bir bilgi hatırlatalım. Şimdi bir sayının basamak değerlerinin toplamı neydi çocuklar? Geçen yılki bilgilerinizden eminim hatırladınız. Unutanlar için tekrar söyleyelim öyleyse. Bir sayının basamak değerlerinin toplamı sayının yine kendisidir. Yani şurada bulduğumuz bu değerleri tekrardan toplarsam sırasıyla hepsini, burada yine ben bir milyon altı yüz yetmiş üç bin iki yüz on sekiz sayısını bulurum. Bunu da hatırlatmış olalım. Şimdi gelelim bunun işlemsel olarak gösterilmesine. İşlemsel olarak gösterirken parantezleri kullanacağım. Birinci örneği şöyle farklı bir renkle yazalım. En büyük basamaktan başlayarak yazıyorum çocuklar. Şimdi burada çözümleme yaparken hani birler basamağından başlayıp sırasıyla yazdık. Çünkü yukarıdan aşağı yazmak daha kolay. Ama işlemsel olarak yazarken en büyük basamaktan başlıyorum. En büyük basamak milyonlar basamağı değil mi? Bir parantez açıyorum. Önce milyonlar basamağındaki sayıyı yazıyorum. bir çarp. Kaç ile çarpmıştım burada bakın. bir milyonla değil mi? bir, iki, üç, dört, beş, altı sıfırımı koydum. Sonra parantezimi kapattım. Artı diyorum araya. Bunu da farklı renkle yapalım. Yine bir parantez açıyorum. Bu defa sırayla hemen yüz binler basamağına geldim. Kaç var burada? altı değil mi? altı çarp ne demiştik? Bakın burada da var. yüz bin. Kapattım parantezimi. Yine artı diyorum. Buraya sığmayacağı için bölme olmaz biliyorsunuz çocuklar. Satır sonu bölmesi diye bir şey olmaz. Şuradan devam edeceğim. Tahtam küçük biliyorsunuz <laughs> maalesef. Hemen devam ediyorum. yediye yazıyorum. yedi çarp yedi hangi basamaktaydı? on binler basamağı on bin diyorum. Burada da beş sıfırım var. Artı yine bir parantez açıyorum. on binlerden sonra ne var? Binler basamağı kaç vardı burada? üç. üç çarp şurada da yazmıştık. Bakın ne diyorum? bin. Parantezi kapattım. Artı sırada neresi var? Binler basamağından sonra yüzler basamağına geldim. iki. iki çarp yüz artı şuraya açayım parantezimi, devam edeyim. Onlar basamağındayım artık. bir çarp on parantezimi kapattım. Artı son olarak birler basamağına geldim. Parantezimi açtım. sekiz çarp bir dedim. Aslında böyle çok uzunmuş gibi görünüyor. Sırayı kaçırmamak için eğer bunu yaptıysanız zaten buradan başlayarak en büyük basamaktan itibaren bu çarpma işlemlerini aslında mantığı parantez içinde yazmak. Niye toplam yapıyoruz? Çünkü <clears throat> az önce ne söylemiştim? Basamak değerlerinin toplamı sayının yine kendisiydi değil mi? Burada aslında biz bir kere bir milyon dediğimizde bir milyon, altı kere yüz binde altı yüz bini, yedi kere on binde yetmiş bini, üç kere binde üç bini, iki kere yüzde iki yüzü, bir kere onda onu, sekiz kere birde sekizi buluyoruz. Yani şunların cevaplarını gene buluyoruz. İşlemsel olarak sadece farkı sırasıyla bunları parantez içinde yan yana yazıp aralarına toplama işareti koyuyoruz.
Bu tamamsa bunu sileyim. Bir tane daha yazayım. Çocuklar şimdi sayımızı yazdım. Ee, az önceki gibi altlarına oklar çekerek yapmayacağız. Şimdi direkt parantez içinde işlemsel haliyle çözümlemeyi yapacağız. Her zaman ilk yapmanız gereken şey çocuklar, acele etmeden önce bir, iki, üç basamak virgül, bir, iki, üç basamak virgül koyup sayıyı okumak, sayıda kaç basamak kaç bölük var farkında olmamız gerekir. Sayıyı okuyalım. yirmi beş milyon yedi yüz kırk bir bin sekiz yüz doksan dokuz. Şimdi bu sayıda gördüğünüz gibi milyonlar bölüğü olduğu için milyonlar basamağı ve on milyonlar basamağı da var. Bunları niye istiyorum? Çünkü şimdi çarpmalarını yaparken bunlara ihtiyacım olacak. Hatta bütün basamak isimlerini sırasıyla bir şöyle kısa kısa not edelim. Burası birler, burası onlar, burası yüzler. Ben buna yok da diyorum birler bölüğündekine. Burası binler, bını diye şöyle kısalttım. Şurası on binler, şurası yüz binler, şurası milyonlar, buna da mi diyelim ya da mil diyelim. Burası da on milyonlar, on mil diye kısaltalım. Şimdi bunu şimdilik yaparsanız çözümlemede size yardımcı olur, hata riskiniz azalır. Daha sonra alıştıkça yazmasanız da olur. Şimdi biz nereden başlardık? Birler basamağından başlayalım. Hayır, ne demiştik? Yan yana yazacağımızda en büyük basamaktan başlıyoruz. O zaman hemen ikiyi parantezimi açıp yazıyorum. Çünkü ilk rakamım iki. iki hangi basamağın içinde? on milyonlar basamağı. O zaman ne yazıyorum? on milyon yazıyorum. Parantezimi kapatıyorum. Sonra ne diyordum? Artı ve yeni bir parantez açıyorum. on milyonlarla işim bitti. Eğer karıştırırsanız şöyle üstüne bir tik de atabilirsiniz. Yani bu tamam yazdım anlamında olur. Karıştırmayız. Sonra milyonlar basamağında beş var. Öyleyse beş çarp bir milyon diyorum. Kapattım parantezimi. Artı sıradan buna da bir tik atayım. Bununla da işim bitti. Burası yüz binlerde değil mi? Parantez açtım. yedi çarp yüz bin diyorum. Kapattım. Yine artı koydum. Buna da tik attım. Sırada on binler basamağında ne varmış? dört. dört çarp on bin artı bununla da işim bitti. Buraya da bir tik attım. Bakın böylece sırayı hiç kaybetmiyorum. bir var sırada. biri ne ile çarpıyorum? Ne basamağı burası? Binler basamağı. bir çarp bin diyorum. Artı bununla da işim bitti. Bir tik de şuraya attım. Şimdi geldim yüzler basamağına. Parantezimi açtım. sekiz çarp yüz diyorum. Artı bununla da işim bitti. dokuz çarp on diyorum. Onlar basamağı olduğu için. Artı bununla da işim bitti. Son olarak birler basamağındaki dokuzu da yazıyorum. dokuz çarp bir yazdığımda bu sayıyı çözümlemiş oluyorum. Sayı çözümleme yöntemini geçen seneki derslerimden hatırlamanız gerekir. Aslında tek bir yöntemi yok. Bu şu an kullanacağımız yöntem ama şöyle de yazabilirdik bunu. Ee, şu şekilde şuraya bir parantez açayım. Bu çarpmanın cevabı kaç olacaktı çocuklar? iki kere on milyon olduğunda yirmi milyon olacaktı değil mi? yirmi milyon deseydim buna.
Artı bu çarpmanın cevabı kaç olurdu? beş milyon değil mi? Artı yedi kere yüz bin ne olacaktı? yedi yüz bin olurdu değil mi? Sıradan gidiyorum. Artı dört çarp on bin olduğunda ne olacaktı? kırk bin. Kapattım. Artı bir kere bin, bin edecekti. Artı sekiz kere yüz, sekiz yüz edecekti. Artı dokuz kere on, doksan. Ve son olarak artı dokuz kere bir, dokuz. Aslında bu şekilde de hatırladınız herhalde, geçen seneden çözümleme yapabilirdik. Hani az önce oklarla yaptığımızda da çarpmayı yazmadan direkt çarpmanın sonucudur aslında. Bu bu şekilde de gösterilebilir. Tabii bunun farklı yine bir yöntemi daha vardı, hatırlayın. Ne derdik? Ee, mesela iki tane eğer sözel ifade yapacaksak ne derdik? on milyonluk, beş tane bir milyonluk şeklinde de söyleyebilirdik. Şimdi birkaç örnek daha yazayım. Ondan sonra dersimizi bitirelim. Şimdi örnek olarak çocuklar iki tane çözümlenmiş sayı örneği yazdım size. Hani az önce sayının çözümlenmesi, şimdi çözümlenmiş verilen bir sayıyı nasıl oluşturuyorum? Burada yapmamız gereken, daha önce hatırlarsanız sözel olarak mesela bir sayının okunuşu verildiği zaman ne yapardık? Kaç basamaklı olduğunu önce bulurduk. Basamak sayısı kadar çizgi çizerdik. Burada da aynı mantık. En başta biliyoruz ki en büyük basamak var değil mi çözümlemede? O zaman önce bu sayının kaç basamaklı olduğunu bulmam lazım. Burayı okuyalım. Gerçi şu şekilde de okuyabiliriz. yüz milyon değil mi burası? İlk çarpılan rakamın çarpıldığı basamak yüz milyonlar. yüz milyonlar ben için kaç basamak çizmem gerekir? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Bakın buradan da bu şekilde baktığımda bu sayının dokuz basamaklı bir sayı olduğunu anlıyorum. Öyleyse buraya bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz basamak çizdim. Şuralara şöyle virgülleri de koyayım. Yanlış yere koymuşum. Şöyle. Şimdi burada kimler var? Birler, onlar, yüzler. Burada binler, burada on binler, burada yüz binler. Şöyle kısaca yazalım. Burası milyonlar, şurası on milyonlar. Kısa kısa yazdım. Şurası da yüz milyonlar diyelim. Şimdi biz sırasıyla gidip buraya rakamlarımızı yerleştireceğiz. Hemen bakalım. yüz milyonlarda kim vardı? dört. O zaman yüz milyonlara dördü yazıyorum. Sıradan devam ediyorum. Bakıyorum burada on milyonlar basamağına beş yazıyormuşum. on milyonlar burada beş. Bakıyorum bir milyon burada da milyonlar basamağına yedi yazıyormuşum. Milyonlara da yedi yazdım. Bakıyorum yüz bin var. Burada da yüz binler basamağına iki yazıyorum. Bakıyorum on bin. on binler basamağına üç yazıyorum. Binler basamağına bir yazıyorum. Yüzler basamağına yedi.
Onlar basamağına beş ve son olarak birler basamağına iki yazıyorum. Şimdi diğer örneğe bakalım. Diğer örnekte yine aynı şekilde aynı şeyi belirliyorum. Önce bakıyorum en büyük basamak bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Yani on milyonlar basamağı, yani sekiz basamaklı bir sayı olacak. Öyleyse sekiz tane bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. bir, iki, üç ayırdım. bir, iki, üç ayırdım. Şimdi sırasıyla yerleştirelim. Yine karışıklık olmaması için şimdilik şöyle kısaca basamak isimlerini yazalım. Burası milyonlar, burası da on milyonlar diyelim şöyle kısaca. Şimdi bakıyorum on milyonlar basamağında kaç var? dokuz var. Bunu yazdım. Geldim sıradan. Ne arıyorum? on milyonlardan sonra ne vardı? Milyonlar değil mi? Peki buradaki sayı milyon mu? Bakıyorum yüz bin. Demek ki milyonlar bu sayıda yok. Öyleyse buraya ne diyorum? sıfır. Sonra devam ediyorum. Burası yüz binler basamağı için dedik. Burada altı var. yüz binler basamağına altıyı koyuyorum. Sıradan devam ediyorum. Bakın binler var. on binler var mı? Yok. O zaman on binlere de sıfır yazıyorum. Binlere beşi yazıyorum. Yüzler basamağı var mı bakıyorum. Yok. Öyleyse sıfır. Onlar basamağına yedi. Birler basamağı var mı? Yok. Öyleyse buraya da sıfır yazıyorum. Şimdi peki her zaman bu sıralı mı gelir? Hayır. Bazen bu sayı çözümlemesi karışık da gelebilir. Yani her zaman en başta en büyük basamağı bulacağız diye bir şey yok. Onun için önce sayımı bir kontrol ederim. Eğer karışık olarak verildiyse veya sözlü olarak işte bir sayının içinde beş tane birlik, yüz, on tane yüz binlik gibi karışık olarak verilirse o zaman da bu çözümlemelerin içinde en büyük olan basamağı bulacaksınız. Onun basamak sayısı kadar çizgi çizeceksiniz, yani basamak. Sonra bunları yerleştirmeye başlayacaksınız. Ee, şimdi son örneğe geçelim ve bitirelim. Evet çocuklar, şimdi tahtaya e, okul kitaplarımıza zaten bakarak benzer örnekleri vermeye çalışıyorum ki yeni konuları hani buradan anlatmaya çalışıyorum ya. Okul kitaplarında da çalışmalar yaparken size yardımcı olsun diye şöyle bir çalışma da vardı. Şimdi bakın burada sayılar verilmiş, çözümlenmiş hali de verilmiş ama bazı basamakların çözümlenmiş hali vermemiş. Onları beraber tamamlayacağız. İki tane sayı yazdım. Yine en başta ne yapıyoruz? Önce bir, iki, üç ayırıp virgül koyuyorum. Şurası birler bölüğü, bunu hatırlayayım. Şurası binler bölüğü, şurası da milyonlar bölüğü. Hemen başlayalım. En büyükten başlıyorduk değil mi? sekiz, burası ne basamağı olacaktı? Milyon, bir milyonlar basamağı. sekiz çarpı bir milyon yapılmış mı? Evet, şuraya şöyle tik atıyorum. Sıradan kontrollü gitmek için. İkinciye bakıyorum. Boş bir kutu olduğuna göre buraya hangi basamak gelecek? Sıradaki şurası yüz binler basamağı. O zaman ne diyorum? Önce dokuz çarp. Hangi basamak demiştim az evvel? Yüz binler. O zaman yüz bin diyorum.
Sonra yine bunu da parantezi şöyle alalım. Sonra yine bir boşluk var. Ne var sırada? altı hangi basamakta? altı çarp hangi basamak burası? Birler, onlar, yüzler, binler, on binler. Demek ki bunu da on binde çarpıyorum. Şöyle parantez içine alayım. Topla demiş. sıfır çarp binler basamağı. Evet, doğru. Bunu çözümlerken yazmayabilirsiniz çocuklar. Çünkü sıfır kere bin yine sıfır edecektir. Ya da bazen sayılar verildiğinde böyle bir basamak yazılmaz. Ama siz olmayan basamak yerine sıfır yazacağınızı zaten biliyorsunuz. Devam edelim. üç kere yüz diyor yüzler basamağı için. Bu da tamam. Şu hallettiklerimizi tik atalım. Sonra boşluk var. Ne var sırada? Onlar basamağı dört çarp on diyorum. Bu da tamam. Son olarak birler basamağım kaldı. sekiz çarp bir diyerek bu şekilde sayımı çözümlemesini tamamlıyorum. Şuraya bakalım. Yine bir, iki, üç basamak. Bakın şurası birler bölü, şurası binler bölü, şurası milyonlar bölü. En büyük basamaktan başlayalım. Şurası yüz milyonlar basamağı değil mi? Bakıyorum beş çarpı yüz milyon yazılmış mı? Evet. Sıradaki boşluk şurası. Burası neydi? dört çarp ne diyoruz buraya? on milyon. Bunu da şöyle parantez içine alalım. Sıradan bakıyorum. Bu da tamam. sekiz çarp bir milyon var mı? Evet, bu yapılmış. Tamam. Geldim yüz binler basamağına. Bakıyorum yazılmış mı? Evet, bir kere yüz milyon yazılmış. Bu da tamam. Sıradaki boş olan yere demek ki burası gelecek. Burası sekiz çarp on bin diyorum. on binler basamağı çünkü. Sonra üç çarp ne gelecek? Binler basamağı olduğu için üç bin gelecek. Bunları şöyle alalım. Bu da tamam. Yüzler basamağına geldim. Bakıyorum. O zaten yazılmış. Onlar basamağına bakıyorum. Yazılmamış. altı kere ne diyorum? on. Son olarak birler basamağı var. Bakıyorum o zaten yazılmış. Bu şekilde hani verilmeyen basamaklarda da ya da eksik verilmiş sayı çözümlemelerini tamamlayabiliriz. Ee, bence güzel bir ders oldu diye düşünüyorum. İnşallah anlamışsınızdır. İnşallah işinize yarıyordur. Ee, son bir şey daha söylemek istiyorum. Bu süreçte böyle bilmeden bir yola çıktım ben. Ee, hani bir şeyler yapmak, öğrencilerime uzaktayken ulaşmak ama sonra dedim ki neden daha çok öğrenciye ulaşamayayım? Ee, bu sürecin sonunda bugün bazı işte tepkiler geri alıyorum. Hiç tanımadığım öğrencilerim olmuş. Hepinize hem tanıdım hem tanımadım. Hepinize gerçekten sevgiler. Ee, bir şey beni mutlu edecek. Eğer Facebook hesabımdan kendi fotoğraflarınızı, kim olduğunuzu bana yollarsanız sizleri görmek isterim. İnanın ki bu beni daha da motive edecek ve gerçekten daha çok mutlu edecek. Ee, bu derslik bu kadar. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.